Yani bir felaketi yaşadık. Deprem değil, bir felaket gibi, sanki bombalar patlıyordu yerin altında. Biz kesinlikle kesinlikle hayatta kalacağımızı hiçbir zaman düşünmedik. Ve depremden sonra yalnız kaldık ve çok korktuk. Zifiri karanlık, su yok, elektrik yok. Günlerce böyle kaldık. Bayağı aç kalmaktan bile korktuk. Hani bırakın hayatta, yani su yok, ekmek yok, hiçbir şey yoktu. Biz çadırda kalıyoruz ve dört ay, üç ay dışarıda biz nöbet tuttuk. dört beş kişi sabaha kadar ateşin başında etrafa baka baka, çünkü hiç karanlıktı, her taraf karanlıktı, zifiri karanlık. Daha önce çadırda haşeratlardan korktuğumuz için yatamıyoruz. Çok erken uyanmak zorunda kalıyor ve çok geç geçiyoruz. Gün içinde asla geçemiyoruz. Şu an çok çok rahat, çocuklarla çok rahat bir şekilde yatacağız, uyanacağız. Derin bir uyku çekeceğiz. Çok çok teşekkür ederim Kansersiz Yaşam Derneği'ne. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.